Hoş geldin Fatma. Ve ne kadar şıksın.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Gel lütfen. Evet, yeni bir gün Paylaş Benimle evinde. Bugün senin hikayende ilerlemeye devam edeceğiz. Sana sürprizlerimiz de olacak. Dün kaldığımız yerden bir alacağım. Ben de o yalnızlığınla bir kaldım çünkü. Yani hayatta bakım veren olarak henüz çok genç yaştaki bir anne bir yıl arayla 3 çocuk dünyaya getiriyorsun. O dönem sen köyde yalnızsın.
Evet.
Ve yalnız bebekleri hem doğumunu yapmaya hem de onları aslında hayatın ilk dönemlerinde beslemeye tek başına adıyorsun kendini o dönemin içerisinde. Aile neredeydi, eşin neredeydi?
Eşimin ailesi şehre taşınmıştı. Ayrılmıştık. Tabii eşim giderdi. Ayda 2 kez, 3 kez gelirdi. Gelmediği zamanlarda biz gerçekten, hakikaten ciddi şekilde aç kalırdık. Bunu da herkes biliyor ve eminim ki o köyde benim sesimi duyan insanlar evet deyip hak vereceklerini de biliyorum. Çünkü o insanlar benim ne yaşadığımı biliyor. Hepsi biliyor. O insanların ekmeklerini yedik çünkü. Neden hani kayınvalidenin ekmeğini yemedi o çocuklar? Niye dedelerinin, babaannelerin ekmeğini yemedi? Niye yol gözledi ve yıllar sonra bir torun karşısına çıkıp niye bizi aç bıraktın, neden bizi aç bıraktın babaanne dediğinde siz daha bebektiniz, yemek yiyecek çağda değildiniz o yüzden diyebilen bir babaanne örneği var ki demek ki ben bu açlık dönemini yaşamışım çocuklarla. İnsanların kümesine girip tavuklarını çalıp çocuklarıma yedirmişim. Ya o duruma düşmüşüm. İnsanlardan un, şeker, suyu bile akmazdı. Kara eritirdim, karı. O karından şeker şerbeti yapardım. Şekeri de komşulardan alırdım.
Eşin de yok.
Eş de yok.
Hani baba oluyor ya, çocukları oluyor ya, bununla ilgili iletişimi nasıl seninle, çocuklarla ilişkisi?
Babalığının farkına varmış olsa zaten öyle olmaz. Çünkü şu binayı tutan temeldir. O temel yok. Yani ne kolon var ne temel var. Hiçbir şey yok.
Bir kadın anne olmaya karar verdiğinde ve anne olduğunda bebeğinin doğumuyla beraber aslında kendisini de yeniden doğurur. O yüzden de bir kadının hamilelik evreleri boyunca, doğum sonrasında lohusalık dönemi boyunca çok fazla desteklenmeye, duygusal geçişlerini yaşarken etrafındaki insanlardan anlayış, şefkat, destek görmeye çok ihtiyacı vardır. Böyle zamanlarda bir kadını, bir anneyi yalnız bırakmak aslında ona yapabileceğimiz en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Fatma çok yalnız kalmış. Fatma bugüne kadar şiddet göstererek sürekli gözleri üzerinde olan eşinin ailesi tarafından da tamamen yalnız bırakılmış, eşi tarafından da yalnız bırakılmış. Erken dönemlerde bir bebeğin babaya, aynı zamanda bir eşin de sevgiye ihtiyacı var.